Sorumuzda dikdörtgen şeklinde verilen bir tarlanın etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecek. Bu eşit aralıklarla dikeceğimiz ağaçları şöyle isimlendirelim. Sonuçta dikeceğimiz ağaçlar hem bu kenarı eşit aralıklara bölecek hem de bu kenarı eşit aralıklara bölecek. O zaman iki sayıyı da aynı anda bölen en büyük sayıyı bulabilirsek dikeceğimiz ağaçlar arasındaki mesafeler büyür ve böylelikle en az ağacı kullanmış oluruz. O zaman kırk ve kırk sekizin esasında bize soruda neyi soruluyor? E B O B'u nedir diye soruluyor. kırk ve kırk sekizin E B O B'unu bulacak olursak kırk sayısı ikinin küpü çarpı beş şeklinde yazabiliriz. kırk sekiz sayısında iki üzeri dört çarpı üç şeklinde yazabiliriz. İki ifadeyi de aynı anda bölen kaç var? iki üzeri dört, iki üzeri üç diye düşünürsek küçük olanı alıyorduk. ikinin kübü. Yani her sekiz metrede bir ağaç dikecek olursak eşit aralıklarla en az ağacı dikmiş oluruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Çevresini hesaplarsak kırk artı kırk sekiz çarpı iki dikdörtgen tarlanın etrafı bölü E B O B'umuzda sekiz şeklinde bulacak olursak doksan altı bölü sekiz, on iki çarpı ikiden buradan da yirmi dört tane ağaca ihtiyaç vardır diyebiliriz. Arkadaşlar bu sorumuzda bir çember üzerinde bulunan altı tane farklı nokta verilmiş ve bu noktalardan yola çıkarak mesela kaç tane doğru oluşur diye sordu. Şimdi altı tane noktadan herhangi iki tanesini seçip birleştirdiğimiz zaman mesela şu şekilde bir birleştirme gerçekleştirirsek E ve D noktalarından geçen bir doğrudan bahsediyoruz. Benzer bir mantıkla her ikili seçimde bir tane doğru belirtir. O zaman altı taneden herhangi ikisini seçersek altının ikili kombinasyonu olarak düşünürsek altı, beş, bir, iki dersek on beş tane farklı doğru çizebiliriz. Mesela yine aynı soru için altı tane noktamız var. Üçgen, kaç tane üçgen çizebiliriz diye sordu. Bu sefer üç tane noktaya ihtiyacımız var. Yani rastgele üç tanesini seçtiniz ve birleştirdiğiniz zaman bir üçgen oluşur. Benzer bir mantıkla buradan kaç tane üçgen oluşturabiliriz dersek altının üçlü seçimi dersek altının üçlüsü altı, beş, dört, bir, iki, üç şeklinde açarsak yirmi tane farklı üçgen oluşturabiliriz. Soruyu bir adım daha ileri götürelim. Sorumuz da şu olsun.
Çizilen üçgenlerden bir tanesinde bir köşesi A olan kaç tane üçgen vardır diye sordu. O zaman A garanti. Bizim üç noktaya ihtiyacımız vardı. Birini garanti ettik. O zaman iki nokta seçeceğiz. Geri kalan, yani A'yı attıktan sonra geri kalan bu beş taneden herhangi iki tanesini seçersek bir köşesi A olan üçgenlerin sayısını bulabiliriz. beşin ikilisi on tane bir köşesi A olan, mesela şu şekilde, mesela şu şekilde düşünebiliriz. Arkadaşlar yeni nesil soru dedikleri soru tiplerinden iki tane sorumuz var. Bu soruları çözerken iki üzeri kareyi on altı olarak tanımlamış. üç üzeri üçgeni de yirmi yedi olarak tanımlanmış. Bize üçgen üzeri kare artı kare üzeri üçgen işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. ikinin kaçıncı kuvveti on altıdır dersek dördüncü kuvveti, üçün kaçıncı kuvveti yirmi yedi dersek üçüncü kuvveti. Yani artık üçgen gördüğümüz yere üç, kare gördüğümüz yere dört yazacak olursak dört üzeri üçten burası seksen bir, altmış dört toplarsak yüz kırk beş olarak sorumuzu buluruz. Şimdi bu sorumuzda da, bir sonraki sorumuzda da bir yine bir tanım var. Dikkat ederseniz bir karenin içerisinde A sayısı yerleştiği zaman A üzeri dört demek kenar sayısıyla orantılı bir şekilde bir beşgen çizilmiş, B üzeri beş olarak tanımlanmış ve beşgen içerisinde eksi iki artı kare içerisinde üç ifadesinin sonucu soruluyor. O zaman biz burayı eksi iki üzeri beş olarak, burayı da üç üzeri dört olarak tanımlarsak seksen bir eksi otuz iki dersek buradan da sonucumuzu kırk dokuz olarak buluruz. Arkadaşlar bu sorumuzda diyor ki bugünkü yaşları üç ve dört sayılarıyla orantılı olan iki kardeşin sekiz yıl sonraki yaşları beş ve altı sayılarıyla orantılı olduğuna göre küçük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle düşünelim. Büyük kardeş ve küçük kardeşten yola çıkacak olursak. Büyük kardeşe dört x, küçük kardeşe de üç x diyelim. Aradan sekiz yıl geçti. sekiz yıl sonra artık büyük kardeş dört x artı sekiz yaşındadır. Küçük kardeş de üç x artı sekiz yaşındadır. Yeni yaşlarının oranını dört x artı sekiz bölü üç x artı sekiz eşittir.
altı bölü beş olarak ya da altı m bölü beş m olarak alabiliriz. M'ler sadeleşecek. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman yirmi x artı kırk eşittir on sekiz x artı kırk sekiz diyebiliriz. Buradan da iki x eşittir sekiz, x eşittir dört olarak bulduk. Şimdi sorumuza dönecek olursak sorumuzda diyor ki küçük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Yaşını üç x olarak yani on iki olarak bulabiliriz. Arkadaşlar bu sorumuzda dört farklı matematik, üç farklı geometri ve iki farklı fizik kitabı yan yana yerleştirilecek. Şart olarak da aynı branş kitaplar yan yana olmak şartıyla diyor. Yani şöyle düşünecek olursak matematik kitaplarını matematik bir, matematik iki, matematik üç ve matematik dört şeklinde, geometri kitaplarını geometri bir, iki, üç şeklinde düşünürsek, fizik kitabını da fizik bir ve fizik iki şeklinde. Aynı branşlar yan yana olmak şartıyla diyor. Şimdi elimizde üç tane grup var. Bu üç grup kendi içlerinde yer değiştirebilir. O zaman üç faktöriyel sıralanış buradan geliyor. Matematik kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. Aynı şekilde geometri kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. Fizik kitapları kendi içinde yer değiştirebilir. Yani üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel şeklinde farklı sıralanış söz konusu. Arkadaşlar üniversite sınavında çıkmış bir sorunun benzeriyle devam ediyoruz. Yine çok benzer bir sorumuz. Sorumuzda Ela doğum günü pastasını sekiz eş parçaya bölüyor. Şimdi sekiz eş parçaya böldük. Şu şekilde. Ve bu parçalardan bir tanesini Ela alıp yiyor. Daha sonra dilimlerden bir tanesini Ali, Rüzgar ve Ela tekrar paylaşıyorlar. Eşit bir şekilde paylaşıyorlar. Sorumuzda diyor ki Ela'nın toplam yediği pastanın Ali'nin yediği pastaya oranı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi Ela'nın yediği pastayı ilk önce bir bölü sekizi ne yemiştir? Sonra da bir dilimin bir bölü üçünü, yani esasında bir bölü sekizin üçte birini yediği için bir bölü yirmi dördünü yemiştir. O zaman Ela'nın toplam yediği miktarı düşünecek olursak bir bölü sekiz artı bir bölü yirmi dört. Ali'nin yediği sadece bir bölü yirmi dörtlük kısmı yemiş. O zaman bunların birbirine oranı soruluyor. Yukarıdaki işlemi yaparsak bir bölü altı, aşağısı bir bölü yirmi dört. Buradan da yirmi dört bölü altıdan oranımız dört olarak bulabiliriz.
Köklü sayılarda işlemler sorularıyla devam ediyoruz. Şimdiki sorumuzda on ikinci dereceden kök içerisinde üç ifadesini x olarak vermiş. Karekök üç, küp kök üç ve dördüncü dereceden kök üçün çarpımının x türünden eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi çarpma işlemini yapabilmemiz için derecelerini aynı hale getirmemiz gerekiyor. Yani ikinci derece, üçüncü derece ve dördüncü derece, bunların on ikide birleştirdiğimizi düşünürsek, yani altı ile genişletirsek on ikinci dereceden kök üç üzeri altı, dört ile genişletirsek on ikinci dereceden üç üzeri dört, üç ile genişletirsek on ikinci dereceden üç üzeri üç şeklinde yazabiliriz. Artık bu ifadelerin hepsinin derecesi aynı olduğu için on ikinci dereceden üç üzeri altı çarpı üç üzeri dört çarpı üç üzeri üç şeklinde yazabiliriz. on ikinci dereceden üç üzeri on üç sayısını elde ettik. Şimdi biz üç üzeri on üç ifadesini üç üzeri on iki çarpı üç şeklinde düşünürsek üç üzeri on iki dışarı çıkar üç olarak, içeride de on ikinci dereceden üç geldi. on ikinci dereceden üçü sorumuzda x olarak vermişti. O zaman eşitimiz üç x diyebiliriz. Şimdiki sorumuz bir yeni nesil soru. Bir işlem tanımlanmış. A çarpı B eksi C D şeklinde tanımlanmış. Şu işlemin sonucu nedir diye soruluyor. Şimdi sorumuzda A çarpı B, yani kök üç ile iki kök üçü çarpacağız. Eksi, işlem hatası yapmamak için bunları da parantez içine alalım. Kök iki artı bir çarpı kök iki eksi bir olarak yapalım. Bu iki köklü ifadeyi çarpacak olursak iki çarpı üç olarak bu ikisini, yani eşlenik iki ifadeyi çarparsak da karelerini alırsanız iki eksi birden şu şekilde bulabiliriz. altı eksi birden cevabımızı beş olarak buluruz. Arkadaşlar sorumuzda diyor ki Ali bir dahiliye servisine gidiyor. Birden başlayarak numaralandırma söz konusu. Soruda Ali'nin elindeki kağıtta otuz üç numarada olduğunu söylüyor. Sorumuzda diyor ki Ali'ye gelene kadar kaç tane rakam kullanılmıştır diyor. Yani birden başladığımız zaman birden dokuza kadar, ondan otuz üçe kadar. Ama soruda Ali'ye kadar dediği için Ali'nin numarasını saymayacağız. Yani otuz ikide bitiriyoruz. Şimdi birden dokuza kadar olan kısımda her birinde bir basamak olduğu için dokuz rakam burada kullanıyoruz. ondan otuz ikiye kadar, yani otuz iki eksi on bölü bir artı bir dersek burada da yirmi üç tane sayı vardır. Her sayıda da iki rakam var. O zaman yirmi üç çarpı iki dersek buradan kırk altı rakamımız var. dokuz rakam da burada vardı. Topladığımız zaman cevabımızı elli beş olarak buluruz. Arkadaşlar bir geometrik ortalama sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuzda geometrik ortalamanın tanımı verilmiş. Verilen verileri çarpıyoruz. Veri adedi kadar kökünü alıyoruz. Şimdi sorumuzda yirmi beş ile yüz kırk dört sayılarının geometrik ortalaması kaçtır diye soruluyor. Şimdi veri adedimiz iki tane olduğu için o zaman yirmi beş ile yüz kırk dördü çarpacağız. iki tane olduğu için de kare kökünü hesaplayacağız. yirmi beş dışarıya beş diye, yüz kırk dört de on iki diye çıkar. O zaman bu verilerin, yani yirmi beş ile yüz kırk dörtün geometrik ortalamasını altmış olarak buluruz. Arkadaşlar bu sorumuzda bir miktar torbada bilyeler varmış ve bu bilyeler çocuklara dağıtılıyor. Çocuklara dağıtıldığı zaman her çocuğa yirmi tane bilye düşüyor. Çocuklardan dört tanesi hakkından vazgeçiyor ya da ayrılıyor. Ayrıldığı zaman kişi başı düşen bilye sayısı sekiz arttığına göre toplam bilye sayısı kaçtır şeklinde soruluyor. Şimdi sorudaki bilmediğimiz şey bilye sayısını, toplam bilye sayısını bilmiyoruz. Ama kişi başı yirmi tane düştüğünü başlangıçta ve x tane çocuk olduğunu düşünürsek o zaman yirmi çarpı x bize toplam bilye sayısını verir. Sonra çocuklardan dört tanesi ayrılıyor. Hakkından vazgeçiyor. X eksi dört kişi kaldı. Kişi başı düşen bilye sayısı sekiz arttı. yirmi sekiz çarpı x eksi dört de bize toplam neyi verir? Bilye sayısını verir. O zaman bu iki eşitliği beraber kullanırsak, yani yirmi x eşittir yirmi sekiz çarpı x eksi dört dersek yirmi x eşittir yirmi sekiz x eksi yüz on iki olarak aldık. Buradan sekiz x eşittir yüz on iki, x eşittir on dört olarak buluruz. Yani bu grupta on dört tane çocuk varmış. Ama soruda ne isteniyor? Bilye sayısı, yani toplam bilye sayısı o zaman iki yüz seksendir diyebiliriz.